Küçük kız 4 tane kaplumbağa alır. Hepsi birbirinden şirindir. Onları bir fare ile birlikte kanalizasyona bırakmaya karar verir. Kanalizasyonda mutasyona uğrarlar. Zaman geçtikçe küçük fare büyür. Görünüşe göre 4 küçük kaplumbağa o kadar hızlı büyümüyor. Fare onlara hem annelik hem babalık yapıyor. Şunlara bakın, dış dünyayı özlemişler. Özel oldukları için dışarı çıkmanın imkanı yok. Fakat insanlarla bütünleşmek kaderlerinde var. Fare temizlik yaparken bir kitap bulur. Hanyan gizli sarılmış parşömen. Fare etkilenir. Kitapta ninjutsu teknikleri anlatılıyordur. Bu sayede kendisini koruyabilecektir. Fare gerçekten çok yetenekli. Bu tekniği çocuklara da öğretiyor. Bıçak ve kılıçlarda hızla ustalaşırlar. Kaplumbağa oğulları da yetenekli ve zekidir. Artık onlar genç mutant ninja kaplumbağalarıdır. Foot Clan çetesi kimyasal maddeleri çalmaya hazırlanıyordur. 4 kaplumbağa kardeş beklenmedik bir şekilde ortaya çıkar. Çeteyi bozguna uğratmışlardır. Liderleri kaçar. Olay yeri April tarafından fotoğraflanır. O bir muhabirdir. Diğer meslektaşları gibi büyük bir haber yakalamak istiyordur. April olay yerindeki desenlerin aynı olduğunu keşfeder. Karai Shredder'a durumu anlatır. Saldıranları ne görmüş ne de dokunabilmişlerdir. Shredder onlara karşı masum insanları yem olarak kullanın der. Karai adamları ile metro istasyonunda masum insanları rehin alır. Gazeteci April da onlardan biridir. Fotoğraf çekerken metroda tüm Foot Clan askerleri iple birbirine bağlanmıştır. Onları yakalayanlar insan değildir. Görünmemek için havalandırmadan yukarıya kaçarlar. April onların peşinden gider. Havalandırma kanalını bulur. Merdivenlerden yukarıya çıkar. Çatıda 4 devasa kaplumbağanın birbiriyle konuştuğunu görür. April fotoğraflarını çeker ve kaçmak ister. Sizce kaplumbağalar buna izin verecek midir? Tabii ki hayır ve sonunda April yakalanır. Bu muhabir onları ele verebilir. Hemen telefonunu alırlar. April isimlerini sorar. Leonardo, Michelangelo, Donatello, Raphael'dir. Bu isimler April'a hiç yabancı gelmemişti. Eve döndükten sonra aceleyle çocukluk kamerasını çıkardı. Babası laboratuvarda bir serum üzerinde çalışıyordu. Babası serumu kaplumbağalara ve bir fareye enjekte etti. April onlara karşılaştığı kaplumbağaların isimlerini vermişti. Laboratuvar kazayla alev aldı. April onları kurtarıp kanalizasyona bıraktı. Daha sonra babasının iş arkadaşını buldu. Deney yaptıkları kaplumbağaların mutasyona uğradığını anlattı. Onlar hala yaşıyordu. Adam onu bilgilendirmesi için kartını verdi. Kaplumbağalar kanalizasyona geri dönüyor. Fakat Splinter ustaya yakalanıyorlar. Dört kardeş metro istasyonuyla ilgili gerçeği ona anlatır. Ustaya April'ın fotoğraflarını çektiğini söylerler. Splinter April'a babasının bir virüse karşı araştırma yaptığını söyler. Fakat arkadaşı virüsü şehre salmak ister. Panzehir kendilerinde olduğu için çok para kazanabileceklerdir. Ama April'ın babası bunu kabul etmez. Bunun üzerine arkadaşı laboratuvarı ateşe verir, babasını öldürür.
April fare ve kaplumbağaları alıp oradan kaçar ve daha sonra onları serbest bırakır. O anda April soğuk terler döker. Çünkü olan biteni babasının arkadaşına anlatmıştır. Adam onunla konuştuktan sonra durumu anlatmak için Shredder'ın yanına gelir. April'a verdiği kartvizitin üzerinde bir çip vardır. Shredder savaş kıyafetlerini giyer, yerlerine Shredder saklandıkları yeri bulur. Splinter ile sonunda karşılaşmıştır. Sıkı bir mücadeleye girerler. Splinter hızlı bir hamleyle onu yere fırlatır. Tam kılıcı ile Shredder'ı öldürecekken ters bir hareket ile tuzağa düşmüştür. Bu esnada kaplumbağalar ustalarını kurtarmak için mücadele ediyordur. Fakat Foot Clan askerleri sayıca onlardan çok üstündür. Gelişmiş elektromanyetik kelepçelerle 3 kaplumbağayı yakalarlar. Kaplumbağaların kanlarını panzehir olarak kullanacaklardır. Rafael ellerinden kurtulmuştur. Kardeşlerini bulmak için onların üzerlerindeki sinyal alıcıları takip ederler ve bingo, onları bulmuştur. Ve April yardımıyla Shredder'ın laboratuvarına gelir. Adam ilaç hazırlamaya başlamıştır. O esnada Shredder Raphael'in karşısına çıkar. Fakat Raphael bu kavgayı kaybetmiştir. Yerde hareketsiz yatıyordur. Shredder oradan gider. April laboratuvara girip kaplumbağalara adrenalin aşılar. Kaplumbağalar kendilerine gelir. Shredder tüm şehre virüsü salmaya hazırlanıyordur. Kaplumbağalar oradadır ve Shredder'ı yendikten sonra ustalarının yanına gelirler. Dört kardeş efendiyi kurtarmak için serumu kullanır. Herkes için bir gösteri yapmaya karar verirler.